Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi arkadaşlar GTA 3 oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir girelim GTA 3'ümüze. GTA Türk City arkadaşlar bu. Şimdi GTA Türk City'ye girelim arkadaşlar. Birazcık oynayacağız. Şöyle ben bir sesini kısayım. Niye girmedi? Arkadaşlar bir dakika, tekrardan girmeyi deneyeyim. Arkadaşlar girmedi. Niye girmedi? Heh, tamam, şimdi geldi arkadaşlar, açılıyor. Bakın. Türk modu arkadaşlar bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Şimdi oyun oynayacağız. Bakın com.rockstar. Ay com. Demişim, Rockstar Games yazıyor bakın. Com.rockstar diyecektim yani. O ne? Evet arkadaşlar bakın Rockstar Games. Rockstar Türkiye bakın. Rockstar Games. Bakın arkadaşlar çok güzel. GTA 3 arkadaşlar bu. Rockstar Türkiye Game. Arkadaşlar bakın Türk bayrağı var. Grand Theft Auto San Andreas diyor bakın. Sedat Bozkurt. Bakın arkadaşlar çok güzel. Buraları geçmeyeceğim arkadaşlar. Birçok dükkanlar var arkadaşlar. Dükkan. Arkadaşlar buraları geçmiyorum. Siz izleyin. Arkadaşlar bakın ay yıldız var. Türk bayrağı. Ve GTA Türk City Mobile arkadaşlar bakın açılıyor. GTA Türk City Mobile arkadaşlar oyuna devam et diyoruz. Ve birazcık bekliyoruz. Oyunumuz açılacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Gayet güzel bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi GTA 3 arkadaşlar. Böyle. Hatta ben şu otobüsü arkadaşlar, bir parçalayayım. Severim parçalamayı. Parçala bakalım.
Bu arkadaşlar bu arada otobüs değilmiş. Bunun adı dolmuşmuş. Şöyle bir şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra arabadan aşağı iniyoruz. Ve şuradan bakın geliyor, mıknatıs alıyor ve gidiyor parçalıyor arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Gayet de güzel. Türkiye modu çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Gayet de güzel yapmışlar. Ben sevdim mesela ya. Ben her gün oynuyorum mesela. Arkadaşlar bakın yollarda bir sürü araba var. Çiçek taksi yazıyor bakın arkadaşlar. Şunu ben alayım. İn bakalım aşağı. Tamam zaten hemen indi. Tamam gidebilirsin hadi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bakın Lamborghini var. Bakın arkadaşlar burada cam var. Şu camı böyle kırabilirsiniz. Bakın çatladı arkadaşlar. Bir tane daha vurursanız kırılıyor. Çok güzel. Arkadaşlar gerçek hayat oynayacağız bugün. Gerçek hayat oynayacağız şöyle. Yani şey oynayacağız arkadaşlar. GTA, yani hiç araba falan çalmayacağız. Normal gerçekçi bir şekilde oynamaya çalışacağız. Mesela hiç araba çalmayalım. Şurada bir tane arabamız vardı bizim. He, Lamborghini. Al bunu. Arkadaşlar kurallara dikkat ederek oynayacağız. Ama çarptık. Sıkıntı yok. Şöyle hız sınırını aşmayacağız. Şöyle bir iki mesela arkadaşlar şöyle bir bakacağız sağımıza solumuza araba geliyor mu gelmiyor mu diye. Şöyle mesela sağımıza bakalım, solumuza bakalım. Kim araba gelmiyorsa geçelim. Böyle çok yavaş gitmemiz lazım. Çok gerçekçi oynayacağız. Arkadaşlar şöyle biz de şöyle bir bakalım. Araba geliyor mu gelmiyor. O zaman basabiliriz. Arkadaşlar sollayabilirim arabaları çünkü neden? Çünkü çok yavaş gidiyorlar. Ay ay çarpıyordum. Yürüyor. Arkadaşlar bu arada mobilden oynuyorum. Tabletten. Ay tablet diyorum. Arkadaşlar bu arada tablet diyorum ya. Telefondan oynuyorum. Çok güzel minik telefon. Hayır. Tüh, Anadolu geçiyor bak. Hadi. Dur. Hazır boyacıya gelmişken şöyle bir boyacıya gidelim. Ablacım çık da. Ha, abicim çık. Abi ne yapıyorsun? Çık ya. Bunu yapsak mı? Yapalım ya, yapalım. Bakalım inşallah güzel bir renk verir. Bakalım. Motor yenilendi ve araç boyandı. Polisler seni fark etmez diyor. Fark etmeyecek diyor. Ama sarı da çok müthiş olmadı mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Bir de plakası var. 66 ne? 74 Koç 1977 yazıyor. Neyse devam ediyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi mobil şeyden oynuyorum, mobilden. Çok güzel. Yani çok gayet güzel oynuyorum. Hiç kasma sorunu falan yok arkadaşlar. Bir dakika. Ben şuradan bir şeye bakacağım. Şu kamera nasıl bir açısı var ya kameranın? Şöyle statik böylemiş, böyle varmış. Bu ne? Böyle olmaz ya. Heh, böyle daha iyi. Tamam böyle olsun. Tamam hadi gidelim şimdi. Şuraya çekeyim ben. Ne diyelim? Gidelim ya bence. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın altta bak gaz frenin altında Lamborghini yazıyor. Hadi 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 ya. Ne kadar yavaşsınız arkadaş. Türkiye modu oynayacağız. Arkadaşlar kurulumunu da gösterdim. Ona göre oradan yapıp kurabilirsiniz. Ben bunun kurulumunu da göstereceğim size. Gösterdim. Kanalımda. Benim hemen kanalımda. Arkadaşlar bugün gerçek hayat oynuyoruz. Allah kahretsin ya. Ama ellerini kaldırmana gerek yok ki. Polis gelmiyor, bir şey yapmıyor. Arkadaşlar bakın şurada Tofaş polis var arkadaşlar. Tofaş polis arabası. Arkadaşlar ona çarpınca bir şey olmuyor. Niye? O Tofaş polis arabası değil. Yalan o. Hiçbir anlamı yok yani. Oo benim siyah gelmiş. Güzel. Ama bak bu araba yine mi kaza yapmışız neyse. Arkadaşlar şu şey efektleri falan çok güzel yapmışlar. Şahin var mı lan orada? Ha varmış, geç. Lamborghini çok güzel, hızlı. Arkadaşlar oyunda Bugatti de var. Ben Bugatti fazla çıkmıyor ona göre. Bugatti fazla çıkmıyor. Allah, arabanın sürttük araba. Evet. Arkadaşlar bu arada Allah kahretsin. Arkadaşlar bu arada şeyden oynuyorum. Mobilden. Bir de şeyden oynuyorum arkadaşlar. Mobilden oynuyorum. Hem de telefondan oynuyorum arkadaşlar. Şöyle bir dönelim. Oo çok güzel. Arkadaşlar benim telefon Android. Android'den indirdim. iOS'a inmiyor. iOS'a iniyordur ama bilmiyorum iniyor mu. Şöyle bir gerçek düşürmeye çalışalım. Bu Lamborghini arkadaşlar, bu benim aldığım araba. Şöyle bakın itfaiye aracı falan hepsi Türk arabaları. Hayır, hayır. Arkadaşlar bakın bu gerçek polis değil arkadaşlar. Bakın. Bakın Tofaş polis arabası ama gerçek değil arkadaşlar. Bakın. Aa. Bakın arkadaşlar çarpıyorum bir şey olmuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak hatta bak bu da var. Aa bak çarpıyorum. Arkadaşlar. Bakın. Bu gerçek polis arabası değil arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar çarpıyorum. Bakın. Hiç gerçek bir polis arabasına benziyor mu? Bakın. Çarpıyorum şimdi. Aa kartal. Aa dur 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 dur. Arkadaşlar ben bu oyunda kartalı çok seviyorum. Arkadaşlar çok güzel yapmamış ben kartalı. Bir bakar mısınız? Çok güzel. Kartal sen bir yere çarpmışsın sanki ya. Bana mı çarptın? Ne yapıyorsun? Ya boş ver Lamborghini. Kartal daha iyi ya. En iyisi. Bak bunlar da polis arabası değil arkadaşlar. Çakma polis arabası. Bu itfaiye Türk mü ya? Bir bakalım. He arkadaşlar itfaiye aracı Türk değil. Onu Türk yapmamışlar. Ama bizim arabanın farı gitmiş. Tüh. Neyse. Evet adam ezdik. Al işte. Abi bir tane daha kartal. Ama onu almayacağım. Boşver. Ya bu kartalın farı gitmiş. Aynen farı gitmiş. Şöyle bir dönelim. Şöyle bir dönelim. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar gerçekçi oynamaya çalışacağım bu Türkiye modunda. Tofaş Kartal arkadaşlar görüyorsunuz. Heh, geldik sanki. Heh, gelmişiz evet. Ve şu arabayı bir modifiye edelim. Yani yeni rengini değiştirelim. Evet bakalım ne yazacak. Yeni rengi umarım hoşuna gitmiştir diyor. Bakalım gitmiş mi hoşuma? Güzel değilse değiştireceğim. Hoşuma gitmiş mi? Bakalım. Bence hoşuma gitmiş ya benimki. Tamam kalsın kalsın hoşuma gitmiş. Gitti hoşuma. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti ama. Arkadaşlar bu arada. Şöyle bir dönelim. Arkadaşlar drift atalım mı? Arkadaşlar hadi görev gidiyoruz. Hadi lan. Hadi bir görev yapacağız arkadaşlar. Hadi. Hadi vallahi görev yapacağız. Ay ya. Ya abicim azıcık önüne bak ya. Vallahi billahi ya. Abi benim hatam, pardon özür dilerim. Ben adama diyoruz da önüne bak diye. Pardon benim hatam abicim. Kusura bakma. Burada görev hiç güzel değil. Ha burası sevmiyorum ben. Başka yere git. Burayı sevmiyorum. Çok kötü görevi var. Ama dur dur vardı lan oranın görevi. Allah kahretsin. Hayır. Çarpmayın bak. Ama bak gerçekçi sürmeye çalışıyoruz ama bak çıkın ya. Neyse şu göreve girelim. Tofaşımıza. Tofaşı nereye çekelim ya? Şuraya çekelim şöyle. Evet vurma. Gerçekçi oynayacağız arkadaşlar. Gerçekçi oynamaya çalışıyorum. Hayır çarpma çarpma çarpma. Yavaş yavaş. Çarpıyor mu onun önünü? Ha çarpmıyormuş tamam. Çık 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 çık. Şöyle. Şöyle olsun. Aynen. Şöyle olsun.
Böyle olsun. Böyle dur şöyle çekelim. Şöyle burası da nasıl bir yerse artık ya. Arkadaşlar şöyle bir dakika çarptık. Şöyle tamam. Şöyle bırakalım. Zaten alacağız bunu birazdan. Şu göreve gideyim. Arkadaşlar bakın Türk City Mobil yazıyor. Grand Theft Auto. Buraları geçeceğim. Ne abici ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pezevenk yazıyordu. Ne diyor burada? Silahçı mı diyor? Ne diyor? O arabayı adama dur silahçıya git diyor. Silah al diyor. Yürü yürü. Yürü bastır. Aa, bagajı açılmış. Neyse sıkıntı yok. Bastırıyorsun. Abicim çık ya arkadaş ya. Adam bir şey dedi. Bagaj da açık aman olsun. Silahçı nerede silahçı? Hayır ha. Tamam silahçı işte ha. Ne oldu ki silahçı, ne olmuş? Yok ben bir şey anlamadım bunun görevden, bu ne? Ha adam kaçıyor dur. Ha geliyor. Hayır adam kaçıyormuş. O görevi amacını anladım. Silah mı soymuş ona? Ha, bu arabayı al diyor kesin. Ne arabanın totosuna mı vuracağız? Arkadaşlar böyle bir sorun olabilir. Arkadaşlar oyundan attı. Şimdi tekrardan giriş yapıyoruz. Arkadaşlar kısık sesle oynuyorum. Çünkü sesini ben sevmiyorum. Buraya da geçeceğim. Çünkü çok uzun sürüyor. Yo izlemesine izlerim de çok uzun sürüyor arkadaşlar. Onun için diyorum ben. Ne diyor? Damgalı. Ne? Görkemli uçak hır yazıyor. Dalgalı adam mı? O ne lan? Ne diyor? Şu anki oyunda save edilenlerden sonrası aşamalar kaybolacak. Seçtiğiniz yüklemeyi yapmak istiyor musunuz? Evet, oyunu açıyorum. Dost kaydedilen oyunu açtım. Arkadaşlar kaydedilen oyunu açtım. Şimdi kaydedilen oyunu açtım gördüğünüz gibi. Bakın böyle bir oyun. Biz neye basmıştık arkadaşlar? Ha buna basmıştık ama güzel. Dur. Şimdi bir görev daha yapacağız. Bana ne bana ne. Bir görev daha. Arkadaşlar Cars yok. Ben de bilmiyorum niye yok. Bu ne lan? Ev mi lan burası? Bu ne? Asansör lan burası.
Ha burası şey arkadaşlar, oyun kaydetme. Asansör gibi yapmışlar. Asansör sandım. Bu ne ya? Neyse boşver. Böyle alevli bir böyle tabancamız var. Böyle bir roketimiz var. Böyle gü diye şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Bu Türkiye modu arkadaşlar çok güzel. Yani o kadar güzel ki var ya. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar silahlar kendiliğinden böyle. Böyle adamı çat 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 indirebiliyorsun. Dolu. Hayır, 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 hayır. Ya şu koşuşa bak Allah'ım ya, Allah'ım ya. Şu koşuşa bak ya. O arkadaşlar Bugatti. Ben senin pis arabanı almam zaten ama Bugatti var. Arkadaşlar Bugatti bakın. Bu ne? Subaru. Yok lan bu ne? Bu nasıl bir Mitsubishi. Bugatti Veyron yazıyor bak. Arkadaşlar şu A neymiş? A'ya gidelim bakayım bir. Bu GTA Vice City'nin görevinin aynısı sence? Sanki. Bu ne? Oha arabaya bak. Oğlum Toyota değil mi lan bu? Oha. Toyota Supra değil mi? Allah. Vallahi Toyota Supra. Vallahi gerçek mi? Yakuza. Oğlum Toyota Supra ne Yakuza'sı ya? Toyota Supra bu işte. Ne Yakuza'sı? Görev nerede? Ananı. Ha burada. Ha. Bu ne, bu görev değil ya. Vinç mi kaldırıyor burada? Ne yapıyorsun? Bakayım. Ne kapı? Oo adamı ne yapıyorsun kanki sen? Oo kadın ne yapıyorsun sen ya? Adamı dövüyor ya. Ne diyor? Tüm şehirleri ne tüm şehrime tüm şehirleri dolaşman gerek diyor. Bugatti ile gidelim dur. Bugatti ile gidelim aynen. Bugatti daha iyi. Süre var mı lan? Süre var mı ki? Süre olursa var ya on numara. Çok, çok kötü olur süre varsa. <gasps> Hayır hayır. Heh. Evet topla topla kendini topla topla. Arkadaşlar bir dakika mantır var arkadaşlar bakın. Şöyle.
Şimdi kimi öldüreceğiz biz anlamadım ki. Bu ne lan? Oha. Çok değişik bir görev arkadaşlar. Çok değişik, çok da saçma. Bu ne arkadaşlar, bu ne ya? Bu ne abi? Ne yapacağız biz bunu? Arkadaşlar leş sayısı diyor. Bunu mu öldüreceğiz? Abi ben bunu... Adamın elinde silah var zaten oğlum. Bunu öldüreceğiz aynen. Şunu ya da şu adamı yakalım. Lan adam nereye gitti? Allah kahretsin. Lan ne oluyor? Kendine gel onun. Ha. Oğlum adam nereye gitti? Oha burada. Neredesin? Lan nereye gitti adam? Abi adam ölmüş. Adam ölmüş ya hayret. Abicim adam ölmüş zaten. Daha ne leşinden bahsediyorsun? Abi saçmalığa bak. Oğlum adam ölmüş ölmüş. Allah Allah. Bu bölümde de hatalı ya. Bu ne abi? Ne değişik bir şey lan bu ne? Bu ne oğlum? Bu nasıl araba? Neymiş lan bunun markası? Ya laba laba bir şeyler diyor ya. Aa, bu da aynı araba. Ay dur sıkacaktım. GTA'dan kalma zannettim. Oha oha öl lan. Mesela arkadaşlar GTA'da sıkınca ananı sikeyim onun. Ya abi bıktım bu görevden ya. Vallahi billahi ya. Ne kadar saçma bir görev olabilir ki bu ne? Polis gelsin. Ha gelsin polis. Sık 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 her tarafa sık her tarafa. Sık kanka iki yıldız sık. Sık. Sık kanka sık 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 polis sık. Sık ve öldürmeyin sık. Sık sık sık. Sık ve tamam. Helal olsun sana. Görev tamamlanmadı. Hayır diyeceğim. Oğlum geberdin ne lan? Abi ciddi misin? Geberdin diyor adam ya ciddi ciddi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.